Hocam, e, hocam iyi, iyi huylu prostat e, büyümesindeki tedavi seçenekleri nelerdir?
Ee, iyi huylu prostat büyümesinde hastayı biz e, tamamıyla değerlendirmemiz gerekiyor. Bizim iki türlü prostatizm semptomları var. Bir iritatif dediğimiz e, işte yanmayla, sık çıkmayla beraber olan, bir de obstrüktif semptomları var. Biz bunlarla iyice hastayı değerlendiriyoruz. Ee, eğer prostatizm şikayetleri e, hafif ise ilk önce davranış tedavisi uyguluyoruz. Bunlardan biri e, rezidü bırakmayacak şekilde ikili işeme, e, işte kafeinli, kahve gibi kafeinli içeceklerden uzak durma, e, akşam yatmadan önce idrarımızı iyice boşaltabilmeli ve akşam e, yemekten sonra biraz sıvı kısıtlamasıyla tolere edilebilirliğini arttırmaya çalışıyoruz. İkinci tedavi seçeneğimiz, eğer hastamız bunlara rağmen e, orta şiddetli bir semptomları varsa medikal tedaviye geçiyoruz. İlaç tedavisine geçiyoruz. Bunun için uyguladığımız ilaç tedavileri mevcut. Eğer ilaç tedavileri, yani bilmemiz gereken ilaç tedavileri e, direkt prostatizm şikayetlerini azaltıyor ama prostat tedavisi olarak direkt e, kullanılan bir tedavi şekli değildir. Prostatın e, ortadan kaybolması için tek tedavi yöntemi cerrahi olarak gözükmektedir. E, bunun için de e, TUR dediğimiz e, transüretral rezeksiyon olarak e, prostatı baytlar şeklinde, küçük parçalar şeklinde alıyoruz. Bunun için monopolar sistemler var. Bizim ilk kullandığımız sistemler. Daha gelişmiş bipolar sistemler var. Plazmakinetik şeklinde. E, plazmakinetik de tur yapıyoruz. Bu ikisinde de prostat dokularını alıp e, patolojiye gönderiyor biliyoruz ve prostatın kanalın lojunu açıyoruz. Yani iyi huylu büyüme olduğu için ortadaki kanalı açmak bizim amacımız. Plazmakinetik dediğimiz e, cerrahi tekniğin dışında yeni teknikler olarak lazer tekniği vardır. GREENLİGHT dediğimiz işte K T B lazerle prostatın buharlaştırması bir teknik. E, bir de özellikle e, açık prostata e, açık prostata eşdeğer olarak görülen ve ondan dolayı ortaya çıkan HOLEP dediğimiz e, yine lazerle prostatın e, portakal şeklinde düşünürsek bütün iyi huylu büyümesi olduğumuz adenom tarafının mesaneye atılması ve burada parçalarak çıkartılması da ikinci bir e, teknik olarak ortaya çıkmıştır.